Yunus Oynuyor kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle beraber e, kanalımın ismini değiştirdim. Videomda söylemiştim arkadaşlar. E, Yunus'la Yunus'la ilgili şeyi yapacaktım arkadaşlar. Intro. E, bunun bu introyu sizinle yapmak istedim. O zaman e, hiç direkt sözü tutmadan hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce yeni bir sekme açıyoruz. Size zaten söylemiştim işte. Panzoid. Panzoid'i açıyoruz arkadaşlar. İşte bir tanesini seçeyim. Güzel bir tane olsa arkadaşlar. Bu nasılmış? Arkadaşlar aslında ne yapalım biliyor musunuz? O pandayı tekrar mı ya? Evet evet. O pandayı unutamayız arkadaşlar. Bir daha yapalım onu. O hep bizde kalsın arkadaşlar. İşte bu muydu? Ha, buydu evet arkadaşlar. Buydu. <clears throat> Sadece şey yapacağım arkadaşlar. Yani bakın bir arkadaşlar. Ee, var mı hala? Nerede? Belgeler mi? O müzik hala var mı? Ona bir bakayım arkadaşlar. Of. Biraz karşıdan yüklemeler. Ve e, nerede? Nerede? Neyse o zaman arkadaşlar şu yüz otuz altıyı yaparız. O varmış. Evet arkadaşlar, ilk önce şuradan bir ismimizi yapalım. Nerede text var? İşte bak arkadaşlar, bu özelliğimi çok seviyorum. Tek bir tane text hiç yormuyor. Yunus Oynar. Yok, oynuyor. Pardon ya. Oynuyor. Şuraya da bir tane şey. Yok ya, böyle güzel olmaz. En iyisi böyle. Heh. Böyle evet. Bununla bir şey yapalım arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın. Ee, müziğimizi ekleyelim. Yüklemeler yüz otuz altı. Bir bakalım arkadaşlar.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers.
Ya.
Hitting the licks in the band.
Şimdi arkadaşlar sayfayı tekrardan yeniliyorum.
Legacy.
Kusura bakmayın çünkü bu şarkı bence daha güzel bizimkinden. Yani bence güzel. Bakalım bir arkadaşlar bir kendine gelsin. Ya da bunu tekrardan açalım arkadaşlar. Hep o şarkıyı arıyorum ben arkadaşlar. Çok seviyorum. Müziği değiştirmeyelim. Bakalım bir müzik. Müziğe bir bakalım.
Panda, panda, panda.
Evet. Bu arkadaşlar. Budur yani. Müzik budur. Buraya Yunus oynuyor. Evet arkadaşlar. O zaman direkt indirelim. <clears throat> Evet. O zaman indiği zaman beraber olalım. Bay bay. Evet arkadaşlar, e, zaman geldi. Bakalım. Evet, oldu arkadaşlar. Download video your diyoruz ve bekliyoruz ve sonunda inmiş oluyor arkadaşlar. Bir açalım arkadaşlar. Şimdi size burada bir uyarı yapacağım. Şimdi burada sesi bozuk gelebilir ama mesela göstereceğim arkadaşlar.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Bakın arkadaşlar şimdi.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Took the lean in the family.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sesi bozuk geliyor ama e, mesela YouTube'da paylaştığınız zaman arkadaşlar sesi hiç öyle bozuk gelmiyor yani. Bunu da söyleyeyim yani, ben bir denedim. Evet arkadaşlar, olduğuna göre hadi e, sizinle beraber bunu paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bir açsın. Evet, yüklenecek dosyalar, masaüstü, Yunus, Arkadaşlar, videolar ve video videolar. Hmm, ne yapalım? Yeni intro, yeni kanalım, yeni kanalım, yeni kanalım, yeni kanalımın ismiyle böyle yaptım arkadaşlar ve Yunus oynuyor. Böyle yaptım arkadaşlar ve yeni yeni iki bin on yedi. Evet arkadaşlar ya, e, tuş, tuşları fazla göremiyorum, kusura bakmayın. Yeni kanalımın ismi Yunus oynuyor.
Ee, boşver. Ha, böyle kalsın arkadaşlar. Evet, şimdi yayınlıyoruz. dört saniye kaldı ve oldu. Bir dakika, olmadı. <clears throat> He, bunu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ee, şuradan bir şey yapayım. Ee, bekleyin arkadaşlar. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şuradan unutmayalım da iyi ki aklıma geldi benim. Ee, neydi? Yeni intro. Bu arada arkadaşlar diğer videomda da göstereceğim nasıl profil fotoğrafı yapılır. Buradan yeni bir intro yazıyor mu? Yeni intro, yeni intro. Ee, yok mu hiç ya? Bir böyle yazalım arkadaşlar. Yeni intro. Neyse arkadaşlar, bunu yapalım şimdilik. Evet, şunu masa üstüne atıp şuradan güzel küçük resimleri girip ya da böyle mi kalsın? Evet arkadaşlar, böyle kalsın böyle. Evet arkadaşlar, bunu yayınlıyoruz. Evet. O zaman arkadaşlar bu videomuzu da buna sonlandıralım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.